Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynayacağız. Şimdi ben yapacak bir şey bulamadım. Onun için dizi gibi bir şey çekeceğim. Şimdi ben kendi evimi biraz tanıtayım size. Vlog gibi. Ama ben evimi temizlemedim. Şu anda çok kötü görünüyor olabilir. Ayrıca evimde ben böyle çok sizin şey yaptığınız gibi çok güzel değil. Tasarladım ama çok mükemmel gibi değil işte. Evet, kapının girişinde sizi böyle bir masa, kedim var, kedinin tasması. Burada ayakkabı ve bir tane bebeğim var. Burada onun emziği var. Bu da bebeğimin okula giderken çantası, kreş işte. Bu da şey işte. Burada aslında şu tarafta, şurada ayakkabı uzattığım yerde. Orada hani puset olur ya, ay puset gibi bir şey işte. Şey adını unuttum. Neyse işte o vardı da şimdi hazırlıksız yakalandım. Kuzenim de çekti hemen. Ben de çektim, hazırlıksız yakalandım. Neyse buralar biraz dağınık. Şunu şöyle koyayım. Burada kedimin maması var. Mamaları falan. Burada da benim bebeğimin böyle mama sandalyesi var. Burada paralar falan var işte. Burada çaydanlıklar işte, ev gereç eşyaları. Burada pasta yapmıştım. Buraya koydum. Yer bulamadım. İşte burası da bu şekilde. Yukarısı bu şekilde. Şu tarafa dondurma koyacaktım ama sonraya bıraktım. İşte buralarda böyle. Aslında şurası neden boş diye sorarsanız bebeğimin iki tane emziği vardı. Ay, iki tane biberonu vardı. Ben onun birini bıraktım. Oraya ben onun aslında birini bırakmadım. Yanlışlıkla çöpe attım. Sonra bir tane daha bulamadım aynısından. Çünkü değişikti ikincisi. Burada o yüzden bulamadım. Tek kaldı. Burası da boş kaldı işte. Maması da vardı da o yukarıda kaldı. Göstereyim birazdan size. Burada da içecekler falan var. Burayı göstermiştim. Burayı boş verin. Zaten burayı hiç boş verin. Sevgililer günü için. Burada balıklarım var. iki tane. Burada onların mamaları böyle. Ay ay ay. Ay ay, mamayı alamıyorum. Burada da bir elektrikli süpürge var böyle. Burada da size bahsettiğim kedim var. Bak böyle üstünü çıkartabiliyorsunuz. Orada da bir tane kuşum var böyle. Benim bebeğimin böyle bir şey. Ne deniyor işte, araba gibi bir şey bu da. Ay bunun da adını biliyorum ama ben hiçbir şey bilmiyorum. O kadar kardeşimin olmasına rağmen aslında bunun bizim evde var. Ama adını bilmiyorum işte. İşte oyuncaklar, ayıcıklar falan var. Burada da işte manzara falan. Orada oturak var manzarayı izleyen falan. Şimdi yukarı kata geçelim. Bunu bir vlog gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Vlog gibi. Şimdi burası biraz dağınık ya.
Buradan eski bebeğim, yani bir tane daha bebek yapmıştım ben. Hani karakter yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan kalan eskiler buraya koydum. Çünkü atmak istemedim. Anı var burada. Anı. Onun videosunu çekmemiştim. Çünkü üşeniyordum. Bak arkadaşlar, altta bundan vardı. Ya oraya göstereceğim. Burada bir tane robot köpek var. Burada da yine robot. Böyle şu kafasındakiler anten gibi. Neyse işte burası bu kadar boş. Burada dediğim gibi mama şey var. Burada da kedimin yatağı var. İçeri yatak odasına koyamadım çünkü orası çok dolu olduğu için. Burada kedimin yıkaması için şöyle bir kediler için havuz gibi onu yıkamak için şey var. Burada da işte şurada ben yıkanıyorum. Yani ben yıkanıyorum şey karakterim. Burada benim şampuanım ve bebeğin şampuanı. Burada da kedimin şampuanı var. Açtığımızda benim kendi bebeğimin şeyini görüyoruz, bezini görüyoruz, allığı görüyoruz. Tarağı, bir tane tarak görüyoruz. Ondan sonra böyle havlu. Bu kadar. Sonra böyle burası da temizlik gibi düşünebilirsiniz. Şöyle. Burada da aynı yine müzik çalan bir şeyim var. Kedim. Robot kedim. Şimdi yatak odasına geçiyoruz ama çok kötü. Burada eski bebeğimden kalan şey var. Bu da yine anı kalsın diye atmadım. Atmadım yani. Şuraya koyuyorum. Köşede. Bu benim bebeğimin yatağı. Şimdi ilk önce şurayı tanıtayım. Burası çok dağınık. Keşke toplasaydım ya açmadan önce. Burada telefonlar falan filan var. Burada ayakkabılarımız var. Ayakkabılarımız derken kocamla benim var. Kocam. İşte oyundaki. Burada da kızın eşyaları. Burada da erkeğin eşyaları falan filan var. Erkeğin eşyaları çok az bu arada. <laughs> Burada valiz gibi şey var. Burada da robot, şuradaki robotlardan almıştım ya, bunun içine koymuştum. İşte onu buraya koyayım dedim. Kaldı işte öyle orada. Burada da aksesuarlar. Bunu kendi avatarımın içine, yani içine yaptığımda kuyruğu oluyor. Tamam, burayı gördünüz, kapatayım. Burası da kendi bebeğimin şeyi, gardırobı. Çok güzel şeyler var değil mi arkadaşlar? Neyse burası böyle. Bu altta da bebeğimin montları var. Canım mont. Aslında bir tane daha vardı da şimdi o üstünde. Göstereceğim birazdan zaten. Ay şey burada kalmış. Benekli şey. Neyse. Burada da ayakkabıları falan var. Aslında 3 tane ayakkabıları vardı. Dediğim gibi şey giydi onun karakterim.
Bu da beşi işte. Burada da şeyle biz yatıyoruz. Kocam demeyeyim de işte. Avatar gibi. Şimdi açıyorum. Dur bekle, açmadan önce burada oyuncaklar var. Canım bebeğimin oynaması için. Şimdi burayı açıyorum. Çok bir şey yok aslında. Bir yılan falan var. Burada da ikinci kuşum var. Bu üsttekiler ne diye sorarsanız o kedimin giysileri, eşyaları. Bu arada bunu böyle koyayım. Evet, bu kadar. Şu an size karakterlerimi göstereceğim. Karakterlerim burada aşağıda mı göstereyim? Neyse, burası iyi. Birincisi bunun adını koymadım. İstiyorsanız siz koyabilirsiniz adına. Bu da baba şeyi. Bu da baba. Dur, bunu sonra açıklayacağım. Bu baba. Adını da koymadım. Şu anda ailedeki hiç kimsenin adı yok. Bu da işte baba, yeşil gözlü, herkesin özelliklerine sahip değil. Özelliklerine derken yani herkes yeşil gözlü değil. Yani bu aile tamamen yeşil gözlü. Bir de kahverengi saçlı. Neyse, burada da bebeğimiz var. Adını koymadığım, bu da saçlı. Evet, bu da ailenin bir üyesi. Bunu şöyle şeyini takalım. Çok güzel değil mi arkadaşlar? İşte karakterlerim benim bu kadar. Evet, bu kadar. Ben belki bununla ilgili bir vlog çekebilirim ama şimdi çekmeyeceğim. Sonra ay vlog derken bir şey falan çekebilirim aile işlerini. Ben şimdi bunları bir kenara koyuyorum. Yani bir kenara koyacağım derken ben kıyamıyorum. Şunu şöyle alalım, içine koyalım. Hiç üstünü değiştirecek vaktim yok ama işte şöyle yatsın işte. Hiç üstlerini değiştiremem çünkü pasta yapacağız sizle arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Ay şimdi yanlış yerlere bastım. Ama biz pasta yapacağız. Aslında pastayı sonra yapsak olur mu? Çünkü bu videoda size şeyleri gösterdim. Evleri gösterdim. Diğerki videoda size gösteririm. Hadi bay bay. Öptüm aşklar.